Ne rüzgar alıyoruz, ne bir şey alıyoruz.
Nerede yapıyoruz bunu? Ne yapıyoruz?
Karaburun'da. Arkadaşlarla benim Dünür, onun oğlu, damat benim. Ya şakır şakır yağmur yağıyor çadırlarımızın üstüne böyle. Ama biz çok korunaklı böyle U şeklinde. Aynı bak bu branda gibi, motorun brandası gibi. Aynı bak böyle. Zerre yağmur almıyoruz. İçeride sobamız yanıyor.
Gençler az önce kayıt altında değilken bir muhabbet açtık. 3 sene sonra bir tatil yapalım dedik. Nereye gidelim diye düşündük. Kıllı olsun diye Türkiye'ye gidelim dedik. <laughs> Tatili Türkiye'de yapacağız. 3 sene sonra yalnız.
3 sene sonra.
<laughs> Tabii.
Neden?
He?
Neden 3 sene?
O zaman öyle konuştuk. Neden ne bilmiyorum ki. 5 dakika önce öyle konuştuk.
Ha, hiç fark etmez yani.
Bir nedeni falan yok yani.
3 sene de olur.
6 ay sonra olmaz.
6 ay sonra olmaz da. Çünkü yüksek sezon geliyor.
Benim daha düğün parası yapmam lazım.
Yani önümüzdeki yaz sezonu bittikten sonra olabilir. Bak buradaki turist mevsimi, dry season dediğimiz sezon bitince Türkiye'de yaz başlıyor zaten.
Hayır.
Ha, o zaman giderim. Bir giderim. Bir sevdiklerimi görürüm. Bir kampımı yaparım, balığımı tutarım.
Bekar gitmeyeceğiz değil mi?
He?
Bekar gitmeyeceğiz değil mi?
Yok, eşimi de götürürüm ya.
Tamam.
Eşimi de götürürüm.
Onlar da ülkeyi görsün.
Tabii. Eşimi de götürürüm. Hep diyor uçağa sen biniyorsun diyor, beni hiç bindirmiyorsun diyor.
<laughs> Hiç mi demiş mi?
Hiç binmemişiz ya.
Merak ediyorlardır gariplerim. Dün nasıl oldu canlı yayın?
Canlı yayın güzeldi ya.
Necdet abi var ya bozuldu.
Ki?
Necdet abi az daha alacaktı, kapattım yayını. <laughs> İyice duygusallaştı adam.
Evet. Yani o da şimdi kötü bir insan değil. Alkolü alınca en azından çirkinleşmiyor. Ama çok duygusallaşıyor.
Yok yok, kesinlikle. Kesinlikle.
Çok duygusallaşıyor. <laughs>
Aşırı duygusallaştı. Ama onunla biz daha önce ilk geldiği gün çarşıya çıktık. Bira içtik.
Ha.
Arka arkaya 8 tane bira içti. Hiç ne bozuldu ne yırlandı.
Evet. Yok, güzel içiyor. Temiz içiyor yani.
Dünkü muhabbet onu çok sarhoş etti.
Ha, bir çirkinliği falan yok.
Benim tahminim.
Ha, olabilir evet.
Hocam etrafı böyle sinekline sinekline gidiyoruz. Nasıl?
Şahane ya.
Siyamif'e gidip misafir alıp dönmek nasılmış?
Ya süper ya. Ben şu doğaya hayranım ya. Şu doğaya ya.
Bunlar ne acı?
Ha?
Ne acı bunlar?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Bunlar şey, kaju bunlar. Kaju tarlası.
Bacı mı?
Tabii tabii ben de bu taraftakini göstereyim arkadaşlara. Bak.
Vay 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 vay.
Bak gençler şunlar kaju tarlası.
İşte bak.
Aynı tarla diğer tarafta da var.
Ya bak bu da yapılacak çok güzel bir iş. Türkiye'nin mesela Ege bölgesinde işte belli yerler zeytin, burada kaju.
Bu gördüğün alabildiğine kaju.
Gençler, toplu bir fotoğraf çekildik. Hürün Yeşil neredesiniz diye mesaj attı. Bu bütün gopçulara vermiş. Tamam mı? İş güvesi gibi bir şey olmuş. Hürün Yeşil'e bir tane fotoğraf gönderdik. Havalandan dönüyoruz ya.
Nasıl ya?
Rapor verdik. Verdik. Senin sesin artık almıyor. Hürden mikrofonu aldım. Hürden mikrofonu aldım. Yeni gelen misafirimize taktım. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
5 dakikada pabucumuzu dama attın yani.
Attım, atarım. Hocam mikrofon sende.
Merhaba arkadaşlar. Çok badireli yolculuktan sonra Ömer Bey'in ve Hür Bey'in yanındayım. Henüz sudan çıkmış balık gibiyim. 12 saattir sigara içmemiştim. İkinci sigaram şu an başım dönüyor sadece sigaradan. Başka bir şey içmedim.
Sen şeyde Bangkok'tayken sigara içeceğim diyordun. İçemedin mi orada?
Abi yok, Bangkok'taki havaalanında sigara içilecek bölüm yok. Dışarı çıkmak için de oranın vizesini istiyorlar muhtemelen.
Tabii.
Zaten ucu ucuna denk geldi.
Dışarı çıkamaz.
Şey de ucu ucuna denk geldi. İndiğim uçakla bindiğim uçak arasında 10 dakikaya var ya yok.
Takip ettim ben.
Öyle olunca sigara içemedik.
Neyse burnundan getirmeye devam et.
Başım dönüyor şu an.
Evet.
İşte ağzımızdan burnumuzdan geliyor böyle.
<laughs>
Zaten yola çıkarken ben Karabük'ten geldim. Karabük'te orman yangını vardı malumunuz. Ankara yolu kapanmıştı. Uçak bileti cebimde, ben Karabük'teyim.
Yol trafiği mi kapanmış?
Ankara yolunu trafiğe kapattılar yangından dolayı.
Oo.
Yolun her iki tarafı da yanıyordu. Devasa bir yangın vardı Karabük'te. Allah'tan o gece sabaha karşı yolu trafiğe açmışlar. Kontrollü de olsa.
Yoksa uçak kalktığında sen bilemeyeceksin ona.
O abi o Ankara'ya varamayacağım ki. Ya taksi tutup gitmem lazım 300 kilometreyi.
Yalnız bak mikrofonu aldım sana verdim ya, seni konuşturuyorum ya. Felaket kıskanıyor şu anda.
Abi <laughs> kıskanmaz ya.
Domuşup domuşup bize bakıyor. Bak bak hareketlere bak.
Bak bak.
Hareketlere bak. Hareketlere bak.
Küstüm. <laughs>
Sen devam et abi. Takıl bana.
Abi akabinde Karabük'ten otobüse bindik. Şimdi otobüs saatini öyle bir denk getirdim ki Ankara'ya indiğimde AŞTİ'den havaalanına gideceğim. Uçağa binebilmek için 1 saat, 1,5 saat falan bir zamanım olacak. Karabük arabasında, otobüsünde arkamda oturan bayanın bir tanesi şeker hastası, komaya girmesin mi? Yarım saatimizi yediler şeyde, tesiste.
Hayda.
Allah'tan bir tıp doktoru varmış arabada da. Kadını yoğurtla moğurtla bir şekilde düzelttiler, kendine getirdiler. Ondan sonra devam ettik yolumuza.
Sen o zaman uçağa tesadüfen yetiştin.
Abi sadece o değil ki. O oradaki uçak rötar yaptı.
Daha da mı var?
Akabinde İstanbul'da çok fazla böyle sigara vesaire içecek pozisyon olmadı.
Ha, İstanbul'a geçeceğin uçak mı rötar yaptı?
İstanbul'a geçeceğim uçak rötar yaptı Ankara'da.
Hayda.
İstanbul'daki uçak bir 5 dakika rötarlı kalktı falan ama İstanbul'da da sigara içemedim doğru dürüst. Bir ya da iki dal içmişimdir.
Hemen peşinden 10 saatlik Bangkok yolculuğu, İstanbul-Bangkok. Uçakta malumunuz zaten sigara içilmiyor.
Hocam sen şimdi bunları bana anlattın ya. Sözünü kestim. Sana biz bir şey şimdiye kadar hiç söylemedik. Bir haftadır otelin böyle içinde, avlusunda hiçbir yerde sigara içilmiyorsun.
Ne diyorsun? Otel avlusunda mı? Ne diyorsun? <laughs> Abi dışarı çıkarım ya sigara içmek için.
Sıkıntı yok.
Ama sokakta da içilmiyor.
<laughs>
Otelin önündeki sokakta da içilmiyor.
Abi ben bir çaresini bulurum ya.
Ya bir dur.
Bırakırım ben baba ya. Ne olacak?
Dur kira parasını alalım bir dur bir. <laughs>
Sen dön geri havaalanına. <laughs>
Onun dışında Bangkok'a indik 10 saatlik İstanbul yolculuğundan sonra hala sigara yok. Bangkok'taki havaalanında sigara içilecek bölüm yok. Gerçi çok da fazla bir zamanım olmadı oradan Siem Reap uçağına binmek için. Çok kısa bir beklemeden sonra hızlı bir şekilde Siem Reap'e geldi ama ben şaşırdım. Yani 18.45 iniş saati gösteriyordu bende ama
10 dakika geç geldin. Neden geç geldin?
erken geldim ben.
Hayır. Ya geç geldin. Planlanan uçuştan 10 dakika sen erken geldin ama senin uçağın 10 dakika geç geldi. Ben anlatayım. Senin uçak pervaneli uçak.
Evet, pervaneli.
Normalde 40 dakikada geliyordu, sen 50 dakikada geldin.
Vallahi benim full doluydu ama paket doluydu uçak. Yanımda da bir tane, neresiydi orası? Hindistan'ın Bangladeşli bir adam vardı.
Bangladeş var, Nepal var.
Yeşil pasaportlu.
Yeşil pasaport onlarda da mı varmış?
Devlet görevlisiymiş. Biraz sohbet ettik adamla gelene kadar. Lakin ıslak mendili birlikte bindiğimiz uçakta gördü herif. Bu nedir diye bana sordu. Yemek verdiler.
Islak mendili uçakta gördün değil mi?
Islak mendili uçakta gördü. Bu nedir diye bana sordu abi. Ben de açtım. Bu işe yarıyor diye gösterdim. Çünkü onu tarif edecek kadar İngilizcem yok. <coughs> Ve sonunda abilere kavuştuk.
Hoş geldin.
Şimdi kira parasını verdikten sonra da bana böyle kibar davranacaklar mı bakacağız.
<laughs>
Hep birlikte göreceğiz.
Hep beraber göreceğiz.
Hep birlikte göreceğiz. Hemşerim hoş geldin.
<laughs> Eyvallah abim ben.
Biz gelirken bayağı bir çekim yaptık Hür'le. Bayağı bir kaynattık. O kaynattığımızı artık videonu izlerken görürsün.
Devamına bakarız abi inşallah.
Bu çekimi burada sonlandıralım.
Hay hay.
İlerleyen zamanlarda seni ekranlara tekrar tekrar çıkarırız. Kendi hayat hikayeni anlatırsın.
Olur abi.
Anlatmak istediğin veyahut da bir konu varsa kafanda o konulara girer çıkarız.
Olur, olur, olur. Ömer abi artık kimseden çekinmemi gerektirecek bir şey yok. Bizim ülkemizde iki tane ilah var arkadaşlar. Bir tanesi Allah, bir tanesi el alem ne der tanrısı. Ben artık el alem ne der tanrısını bıraktım. Canı cehenneme.
Bu kadar söylüyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Burada el alem yok.
O yüzden burada el alem olmadığı için buraya geldim. Öyle bir tanrı burada yok. Onun için buraya geldim. Geri kalanın da canı cehenneme, umurumda da değil.
Peki, hoş geldin.
Kendi payına, kendi payına.
Gençler ve genç kalanlar, bugünkü içerik bu kadar. Şen şakrak, zımba gibi, fişek gibi, fakat yorgun, fakat sigarasız bir arkadaşı <laughs> havaalanından aldık, şu anda otele götürüyoruz. Onu ilerleyen zamanlarda tekrar konuşturacağım. Bize bol bol gevezelik edecek. Çok hırslı gördüm. Herkes kendine çok iyi baksın. Esen kalın, hoşça kalın. Hürcüm, sen bir şey demek istiyor musun?
Valla arkadaş ikinci sigarada kafayı buldu. <laughs> Hiç iyi bakmıyor.
<laughs> Değil mi? Vallahi. Bak bu da üçüncü.
Hadi kapat artık. Kapat.
Şair. Mesaj geldi. <laughs> Şair anlat bakalım.
Nasıl anlatayım Ömer kardeşim? Bende ele değilmeyecek haller var. Sabrın varsa birer birer söyleyeyim. Gör dünyada nasıl dertli kullar var. Bu dert bende daha doğuştan başladı. Yuva yaptı, dert içimde kışladı. Hem hasretlik yüreğime işedi, hem de bana sitem eden diller var. Ömer kardeşim, nasıl diyeyim? Mektubuma pulu nereden bulayım? Yetişmez mi gözyaşımdan pullar var.
Eyvallah şair. Eyvallah kameraman. Eyvallah sayın dinleyen misafirler.
Ben de size teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ne demek ya?
Kimerin kağıdı?
Kimerin?
O da tırnak mı atıyor?
Tırnak yok, tırnak yok. Tırnağı kim söylüyor?
Aa!
Savaş çıkmış diyorlar, savaş.
Nerede çıkmış hocam savaş?
Ne bileyim ben, öyle diyorlar.
Rüyanda mı gördün gece?
Yok, rüyamda görmedim. Bana 100 tane mesaj attılar gece sabaha kadar. Savaş çıkmış, iyi misiniz diyorlar.
Yok be hocam yani ne savaşı mavaşı.
Yok mu böyle bir şey?
Yok hocam.
Ha. Ya savaş çıkmış diyorlar.
Bir şey yok. Yani askere mi çağıracaklar hocam? Bilmiyorum ne kadar Kamboçlardan mı olacağız öbür taraftan mı?
Kamboç olacağız tabii canım yani.
Tabii ki yani de seyirci olarak.
Biz savaşa gidiyoruz.
Geldiğimiz yerde gece gezisine de başladık. Gündüz yetmiyor, bir de gece gezdiriyor bizi ya.
Karaya oturduk. Gençler karaya oturduk.
Biz boştur.
Hayat boştur lo.
Abi burada bunu yapacağız.
Bu ne anlama geliyor bu?
Bu kalp işareti burada.
Kalp kalp.
Seviyorum, seni seviyorum.
Öyle mi?
Evet, bu evet.
Ciddi misin?
Kestiremedik. Muson da bizi buldu. Güzel ıslandık. Tuttuğun içinde mahsur kaldık. İlerleyen dakikalarda gidebilirsek berberde kestirmeyi düşünüyorum.
5 dakika önce 34 derece sıcaklığın altında yanıyorduk. Şu an muson yağmurları başladı.
Kestirmeye gidiyorduk, içmeye gidiyoruz. <laughs> Demek ki içmeden kesilmiyor.
Ömer Bey. Evet, Ömer Bey, Ömer Bey.
Ömer Bey, Ömer Bey. Akşam 7 bitirdi bizi ya.
Evet ya.
Genç kalanlar 1,5 milyon izlenme alan görüntü var ya, oradaki nereli hatun o?
Moğol.
Moğol hatunu çeken kamera işte bu kamera.
Yok ya, bu değil.
Bu değil mi?
Aynen bu değil, bu değişti, bu yeni kamera.
Hadi ya.
Dünyanın harikalarından bir tanesi yani. Tarifi imkansız. Ben o kadar tarihi yer gezdim ama burası da bambaşka ya.
Herkese iyi günler, merhabalar.
La rosa enflorece en el mes de mayo. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor. Mi neshama min tu entura es en tu poder. Mi neshama es de Buda, es en tu poder.